Sivas Karkınlılar Derneği dernek olmayı başardı. Bu başarının mimarı olan, derneği büyük bir özveriyle yöneten dernek başkanı Mustafa Çiçek alkışlarınızla ödülünü almaya geliyor. Çok teşekkürler. Buyurun.
Kıymetli Hazırun, herkese selamun aleyküm, hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, bu ödülü Gazze'deki şehitlerimize, tüm Karkınlı yediden yetmişe tüm Sivas Karkınlı hemşerilerimize ve burada bulunan kıymetli hemşerilerimize ve şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun anısını alıyorum. Hayırlı olsun. Zülküf Atalay kardeşime de Allah'tan rahmet diliyorum. Unutmadık, unutmayacağız Zülküf Atalay'ı. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sivasları hakikaten çok seviyoruz. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak.